Hı. Merhaba arkadaşlar. Lehamam'la bir videoda daha beraberiz. Ee, Kenan burada.
Buradayım.
Ben de Emre. Şimdi
Şimdi artık makinelaşmaya doğru gidiyoruz.
yani endüstriyel çağa gireceğiz hayırlısıyla.
<laughs> Aynen beş bölüm sonra. Bizim için bu da bir başarı yani.
Bu arada Kenan, ben Creative'de test ettim.
Hı.
üçe üç bir alana dört derinlikte yapınca elektrik, motor, su her şey sığıyor içine.
Nasıl yani, ne anlamda?
Ya bak şimdi şöyle dört ile göstereyim sana.
Yok yani su sığıyor derken ne sistem, bizim sistem mi sığıyor?
Ha, bütün sistemimiz sığıyor.
Hı. Dışarıya modelini mi yapacağız, nasıl olacak? Zaten şu an camlar pişiyor, gerekli malzemeler.
Yok, şurada yere şey yapalım.
Hı.
Karar verelim diye. Şurası olabilir bence.
Tamam. Buradan aşağı doğru mu kalacağız yoksa yukarıda mı olsun sistem?
Ee, burası çok çirkin olur yukarıda olursa ya. Bir yana mı kaydıralım, burası iyi mi?
O zaman aşağı. Bakayım, bir yan olsa daha mı güzel olur sanki?
Değil mi, sanki masaya daha yakın.
Hı. Yani şöyle mi hani?
O zaman şöyle.
Şuradan mı olacak?
Yok yok. Ha, o tarafa diyorsun.
Ben ortalamayı düşünmüştüm.
Ortalanmıyor ki. Yataktan iki tane var.
Ya ama hmm, bir dakika.
Üç.
Şöyle böyle
Ama chestlere de yakın olur ya burada sanki.
İyi tamam, o zaman bunları kazıyorum. Şöyle mi?
Hı?
Bir de derinlik kaç olacak?
Dört. İşte bir, iki, üç
Şöyle mi?
sanırım.
Üstünü kapatacak mıyız yoksa üstü açık mı kalacak?
Burası kapanacak zaten, burası komple.
Üstü kapanacaksa bir kat daha kapat de, kazalım.
Nasıl üstü kapanacaksın?
Yani sistemi gizleyecek miyiz üstünü bir şeyle kapatıp?
Ha, gizleyeceğiz tabii. Bir tane daha haklısın.
O zaman bir kat daha kazalım.
Goddammit.
Ne o, Ember mı?
Hmm.
Tamam, böyle oldu.
Evet, merdiven yapıyorum ben.
Buradan ha geliyorum.
Hı. Şimdi pişmiştir herhalde.
Bir dakika, şuradaki ben dörtleri temizliyorum.
Hı. Evet. Daha inip çıkacaktık zaten oraya.
Hmm. O zaman dur <laughs> tekrar dizeyim.
<laughs> Şimdi tam gerek yok abi, şaka yaptım.
Ya atladım.
Şaka yapmadım da yani hani.
Şu son gereksiz zaten. Şimdi bize bir tane Aqueous Accumulator.
Şimdi camlar da gelsin.
Accumulator ne yapıyor abi?
Ya normalde sonsuz su yapabiliyorsun ya.
Hmm.
Ama bunu makineye koymak için elle yapman gerek.
Hmm.
O P olmadan Hani sonsuz su makinesi bu.
Sen machine block yapınca bir tanesi ver bana.
Tamam.
Ben accumulator'la uğraşayım.
Şu iron'lar pişerse.
Kova, kovayı alıyorum. Kova kullanmak gerekecek.
Sen bu arada dışarıdan su alabilirsin. Bu arada şunu keşfettim.
Nasıl su alayım derken?
Bak bak.
Hı.
Tak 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 tak. Burası zaten havuz.
Bir dakika, bir dakika, orayı göremedim. Kaçırdım ben. Nasıl yaptın?
Çıkıyor biliyorsun buradan böyle.
Wow, merdiven sesleri.
<laughs> Onu bilerek yapmadık ama süper olmuş.
Hem de dışarıda canavar sesleri geliyor.
Zombi var. Kafana kazmayı vuracağım.
Bir yandan da akşam su getir dedin onun için.
Aqueous kömürlü.
Hı. Su mu gerekiyor?
Yanlarına koyuyoruz onu.
Ha, ama zaten quest yaparken boş kova gerekiyor ilk başta.
O zaman kovada yapacağım ben.
Aynen. Ay senin suyunu bozdum mu?
Yok Kenan. Nasıl yaparsın bunu bana?
Bir anlamadığım bir şey var.
Hı.
Nasıl düzelmiyor bu?
Nasıl?
Allah Allah. Senin suyunda bir
Yok geldim ya. Tamam geldim.
düzeltiyorum, düzeltiyorum ben.
Geldim geldim geldim.
No worry. Heh, düzel düzeldi.
Şimdi o kovaya su al bir tane.
Aldım.
God damn it.
Sende boş var mı? Boş kova varsa
Boş ver da önce aşağı şey lazım.
ne?
Dur şimdi ben yapacağım. Bekle.
Sınırsız su mu yapacağız aşağı?
Ha, sınırsız değil de daha böyle bir güzeli. Oh.
Allah dışarıda kaldım.
Gel gel gel.
Nasıl yapacağız?
Önce bir yatalım, bir sabah olsun bence.
Aynen aynen. Şimdi canavar girer, patlar matlar.
Karanlıkta bir de yani. O çukurda inşallah doğmaz bir şey.
Ha.
Böyle. Hı. Şimdi şuraya Aqueo gelecek.
Hı. Hı.
Şu ortayı kapatıyoruz. Şuraya koy bir de. Tamam. Şimdi yapabilirsin o kovayla.
Tamam.
Dur, machine block şey
Aynen machine frame'i yap sen bir.
yaptım. Al.
Bakayım. At bakayım. Baba tam yapıyorum ben o zaman.
Şimdi redstone'un altın pişirmemiz lazım daha.
Camdan sende var mı cam? Bir tane var bende, bir tane atsan yeter.
Var.
Tamam.
Redstone alayım şuradan. Altın lazım bir de değil mi bize biraz daha?
Altın pişirmedik mi hiç?
Pişirdim de tam sayısına göre pişirdim.
Redstone alıyorum bir tane. Redstone.
Vereyim mi istersen ben de? Neyse.
Aldım bir tane redstone. Bir de bana demir lazım. Demirimiz şeyde değil mi? Standta.
Burada da var demir bende bir tane.
Neyse. Tamam, tamam aldım. Tamam.
Stand da iyi fikir de alışamadım ben daha ona.
Hmm.
Çok kullanışlı aslında.
Aa, redstone'um. Ya.
Tam pneumatic servo'mu yaptım. Şimdi bana tin lazım.
Redstone'u alabilir miyim?
Tin pişirdik mi biz hiç?
Redstone alabilir miyim?
Ha, redstone.
Sana uçtu benimki. Danke schön.
Şey, tin pişirmedik değil mi hiç?
Ben pişirmedim.
O zaman tin pişirdim.
Ya Miners pek peki gidiyor. Aa bak benimki otomatik alıyor.
Aa, bilmiyorum. Ay.
Seninki bozuk.
<laughs> Aa, bir de backpack yapmıştık. Ondan hiç bahsetmedik.
Hmm, çanta işte. Evet.
Sen göster onu.
Çanta.
Çanta.
Bu böyle içine tıklayabiliyoruz. Mesela şurada güzel bir
Ama MineZ backpack olmasının olayı da hani sadece madenleri içine alabiliyoruz.
şimdi görüldüğü Aa! Görüldüğü üzere redstone'ların üzerinden yürüdüğümde
Otomatik olarak çantana atıyor değil mi?
işte bu çalıştı.
Ben şuradan biraz aynen.
Biz kendimiz denediğimizde çalışmamıştı.
Şuradan biraz beri topluyorum ben. Beri lazım. Beri.
Aslında çok iyi bir şey o. Redstone niye var yerde?
Hmm, yanlışlıkla koymuşum. Beriler giderek de büyüyor değil mi? Yani çoğalıyor sanki.
Hmm, evet yukarı doğru çıkıyorlar. Şurada bir tane bebek kaldı. Niye bu böyle kaldı bilmiyorum.
Bakayım. Benim şey bitiyor galiba. Okey. Bir dakika.
Copper var mıydı?
Copper var.
Ha var mı? Buldum, pişmiş. Şimdi pulverizer.
Bir dakika.
Copper.
Tin ingot. Pneumatic servo glass.
Flint'imiz var mı?
Ha, üstte yanlış şey koymuşum. Flint.
Hmm.
O da olabilir. Aqueous'u yaptım ben. Yok galiba Flint'imiz.
Flint yok.
Bakıyorum
Gravel var mı? İşsiz işsiz gidip kazacağız şimdi onu.
<laughs> ben. Şey mi la, Flint mi lazım?
Hmm. Yani başka bir şey bulamadık. Flint istiyoruz. Ben gravel bulmaya gidiyorum abi.
Ben kazayım onu ya. Sen
Ne? Yok oğlum, bulurum zaten, burada vardır.
bir dakika, şurada bir yerde vardı.
Çölde mi oluyor? Nerede oluyor o?
Çölde olmuyor bak, dur. Ben sana bulayım hızlıca. Burada var bak.
Nerede geldi? Ha, yeraltı tabii tabii.
Gravel flint mi lazım sana?
Ne ha?
Vallahi full
Geldim geldim geldim. Ah!
canavar falan yok değil mi?
Çaktırma.
Ne var ya?
Ya Skeleton'la karşılaştım da.
Accumulate. Aa, flint buldum. Kaç tane lazım? İki oldu.
İki tane.
Ha, tam iki oldu.
Süper.
Tamam, geliyorum yukarı ben.
Biraz da gravel alayım da evde de yaparız sonra.
Gravel var bende.
Tamam.
Ay.
Geliyorum. Sen geliyorum geliyorum.
Sen evde misin? Neredesin? Eve gel eve.
Bu mağaradan da düzgün
Accumulator falan bir yere koyduk mu onu sökmek için şey lazım değil mi? Torch falan.
torç.
Yani şey torch pardon, wrench.
<laughs> Wrench. Aa! Yumurta.
Yo, yumurtaları biriktirip sonra tavuk çiftliği yapacağız. Seri üretim.
Aa çıktı.
Wow, tavuk.
<laughs> Kapıyı kapat.
Süper ya.
Allah.
Dur sen flint atayım. Ah.
İki tane flint. Gravel koyuyorum chest'e üstte.
Tamam.
Ya da onu alta koyayım gravel'ı.
Şimdi nasıldı? Piston lazım bir de. Süper.
Piston mu lazım?
Şimdi üç tane tahta alayım.
Başka makine yapmak gerekiyorsa onunla da ben uğraşayım Emre.
Ee, şey lazım bir de.
Ne?
Sawmill ve Powered Furnace.
Sawmill'i yapayım o zaman. Sawmill. Machine frame var mı fazladan?
Var.
Onu.
Sana da şu iki tanesini vereyim.
Tamam şimdi sawmill. Colored wood planks. Ula colored wood planks'i zamanında sandalye üstü yapmak için harcadım.
Tahta. Var orada, <laughs> var orada da.
Ha, var mı? Üzülürdüm valla. Çok uğraştırıcı onu.
Colored olması gerekmiyor ki. Her tahta oluyor.
Yo hayır. Colored diyor. Colored oldu mu? Ha. Planks. Neyse. Neyse. Iron Axe diyor.
Evet, şimdi makinamızı yapalım. Şunu da buraya. Bunu da buraya.
Allah.
Pulverizer.
Pulverizer hazır mı?
Hı hı.
Şimdi biz ne sistemi kuracağız tam olarak? Ne yapacağız? Ben onun fikrim yok yani şu an.
Şimdi ben genius bir şekilde
Sonsuz maden.
ne?
Sonsuz maden falan mı böyle?
Tabii oğlum.
Altın. Ha.
Öbürünü verebilir misin sen?
Niye?
Ee, Aquarium.
Aquarium mu? Vereyim.
Hı hı.
Neredesin sen? Ha.
Burada.
Al.
Şimdi Aquarium'u teknolojik bir şekilde buraya yerleştireceğim.
Ben hemen öbürünü.
Tersten koyuyorum çünkü boru arkadan çıksın.
Copper.
Hı. Şimdi copper var bende galiba.
Copper sende mi? Nerede? Ne kadar lazım hemen söyleyeyim.
Ee, ah.
İki tane.
Ay şu yan tarafı eskiden item siliyorduk oradan yanlışlıkla ya.
Aa, ne tarafa atınca gidiyordu?
Sağ tarafa gidince atınca.
Hmm, tehlikeli. Şunu şöyle koydum. Bunu böyle koydum. Buraya bunu koydum. İki tane de bakır koyduk mu? Tamam, şey sawmill'i de yaptım.
Hı. Şimdi onu da verebilirsen.
Al atıyorum. Sawmill'i attım. Başka ne gerekiyor? Powered furnace mı dedin?
Şimdi powered furnace lazım bir de.
Powered,
Ben de boruları yapayım.
powered furnace.
Ab, kumu tam sayısıyla kazdık ya.
Clay gerekiyor. Clay'ler ha, burada tamam.
Var orada. Ben çöle gidiyorum. Kaktüs de alacağım.
Tamam. Şunu
Aa, benim çılgın birilerim büyümüş yine.
dört tane. Hmm. Powered furnace elektrikli çalışan ya da başka böyle enerjiyle çalışan mı?
Hı hı.
Hı, Elek
Özelliği Pulverizer'dan otomatik olarak şey alıyor.
es ha.
Kendi pişiriyor.
Eskiden şey vardı, elektrik furnace falan vardı. Elektrik olayına ne oldu? Var mı hala?
Var hala da bu daha şey ucuz.
Jeneratör falan. Efficient mı diyorsun?
Evet, ben kopuyorum. Arkadaşlar bu arada I P'yi görüp deneyenler olabilir. Hiç uğraşmayın yani.
Zaten whitelist var yani, onu zannetmiyorum çok uğraşan olmuş mudur da.
O kadar da. Hmm. Bence bir konsola bak. Kesin yani. Buradan iddiaya girebilirim yani.
İddia ediyoruz. Kim şunu da şöyle koyduk mu? Ve redstone.
Bu tahta şey ne orada ya? Aa, eski şaheser bizim tabi.
Ne ya? Bakayım.
Tahta bizim eski şey vardı ya.
Ha, tahta evi mi gördün eski?
Oraya geldim. Bol bol kazdım kumdan. Bir altmış dört tane olsun.
Hmm.
Süper. Şimdi geliyorum oraya ben.
Benim şey de bitiyor sayılır.
Tavuk.
Tavuğumuz olması hoş oldu ya. Şey de bitirdim. Power Furnace'ı da yaptım.
Tamam. İşte o Pulverizer'ın yanına.
Onu nereye, yanına mı koyayım? Üçünün yanına mı koyayım?
Ee, sağda bir tane boş yer olması lazım.
Hı, koydum. Wow, ilginç, çok havalı oldu ha.
Balta!
Makineler çok hoş gözüküyor ha.
Aynen, Toksirleri çok şık. Şimdi çılgın teknolojilerimizde
Boru mu lazım şu an?
buraya yapacağım ben de. Şimdi ee, sen şey yapabilirsen
Ne?
Steam Engine diye bir şey var.
Onu biliyorum. Hep hep klasik Steam Engine değil mi yani hep yaptığımız?
Ama
Ha, kaç çeşidi var bunun?
işte en alttaki lokomotifin yanındaki.
Lokomotif mi? Şimdi bak, bir hobby Steam Engine var.
O değil, o değil, değil.
Commercial, Industrial.
Aşağıdaki. Bir şey olmayan hani.
Ha, Steam Engine.
Sadece Steam Engine.
Klasik Steam Engine diyorum bizim ya. Biliyorum onu ben.
Bakırla yapılan yani.
Tamam tamam, yapıyorum hemen.
Tamam. Ondan iki tane lazım.
İki tane lazım. Hı.
Şimdi ne yapacaktım ben? Ha, cam. on altı tane yeterli olur gibime geliyor.
Tahta. Tahtamız azalıyor ya. Bir ara tahta kazmaya çıkmak lazım.
Şimdi aynen haklısın aslında onda ya. Ee, ne yapacaktım ben ya? Şu sekiz tane taş pişsin. Evet. Hmm. Neyse camlar piş... Aa, kaktüs de pişirmem lazım. Herhalde altı tane cam yeterli olacak.
Ne için cam gerekiyor onu anlamadım.
Boru yapmak için lazım.
Hmm.
Copper. Bir dakika. Copper gerekiyor biraz daha bana. Pişiriyorum.
Tamam. Dolu ama.
Hı. Taş pişiriyorsun, kum pişiriyorsun. Neyse biraz bekleyeceğim o zaman.
Taş dört tane yeterli olur bana.
Ha.
Boşalttım burayı. Ya tam pişmeden önce aldım.
Tamam, onun pişmesini bekleyelim. Koy taşını.
Yok aldım aldım ben.
Ha. Bakayım.
Şimdi hı, boru lazım. Da tersi miymiş bunun? Ha. O sekiz tane çıkıyormuş bir tane yapınca borudan.
Ha evet, sekizer sekizer geliyor ya.
Hmm.
Onu ben de ilk yaptığımda çok sevinmiştim. Üçüncü burçların artık üçüncü katı çıkmaya başladı ha.
Oha.
Üçüncü kata çıkıyorlar. Şöyle şunları da yapalım. Sonra engine yapmak mı?
Hmm. Ne yaptığımı unuttum bu yedim ya.
Tahta, demir, redstone.
Şimdi kaktüsleri de pişirince su geçirmez boru yapabileceğim.
Aa, doğru, su geçirmezlik özelliği ondan geliyordu değil mi?
Hı hı. Evet şimdi.
Niye iki motor gerekiyor?
Hı?
Niye iki motor gerekiyor?
İşte şey sağlayacaklar güç.
Daha fazla güç olsun yani. Yoksa tekte de çalışıyor mu yani?
Hı hı. Tekle denemedim.
Hı.
İki anca yetiyordur ihtimal. Üç tane makine çünkü.
Allah Allah. Şimdi bu niye olmadı?
Ne?
Copper ingot, copper ingot, copper gear, piston, redstone transmission coil.
Redstone.
Ha, ben reception coil yapmışım.
Ya.
Tam transmission yapayım hemen. Silver bak gerekiyormuş işte.
Silver mı? Ya bak.
O iyi ki silver almışım zamanında. Nerede bu?
Uf, sonra çok uğraşırmışız.
Aynen.
Silver'ı aldım dedin ama. Aa, bir tane var abi.
Bir tane mi var? Zaten bir bakayım.
En üstte.
Bir, bir tane için bir tane gerekiyor. Nerede?
Vallahi en üstte abi bak. En üst sırada.
Ha gördüm. Bir tane var ya. Bunun olması lazım ya. Sanki bir tane mi çıkmış sadece? Dust'ı falan var mı diye bakıyorum.
Ben de baktım ama yok.
Yok. Ya kötü oldu bu. Bir tane maki bir tane motoru yapabiliyoruz bir tanesiyle.
Şimdi işsiz işsiz. Tamam da yani. Neyse şimdilik yeter herhalde bir tane.
Evet. Deneyeceğiz artık bakalım.
Sistemi yapmışken orayı kapatmadan tam yapaydık diyordum.
İşte ama sil bir tane silver'ın eksikliği. Sen kaktüsten pişti alsana.
Ha, alıyorum.
Ben oraya silver pişireyim.
Yazık oldu ya.
Bayağı.
Gümüşün değerini anlarız artık. Abi reception for coil'de falan gerekiyorsa bayağı lazım olacak yani.
Böyle mi yapıyorduk ya?
O bayağı şeyde kullanılıyor çünkü.
Ya evet. Bir daha kazalım. Ama ben görmemiştim ki de. Çok ilginç.
Hmm. Zor çıkıyor. Nadir.
Nadirmiş de demek yani. Şimdi motorları şuraya koyarım.
Pistonu şuraya koydu.
Suyu buradan çekeriz.
Bir tane motor da hazır.
Hı, ver onu bir koyayım şimdilik.
Steam Engine çalıştırmak için bir şey gerekiyor değil mi? Lever.
Kömür.
Lever.
Lever'sız da yapabiliyoruz.
Başlatabiliyor musun lever'sız?
Hı hı.
İyi al. Vereyim.
Tamam ki.
Şunu şuraya attım.
Su geçirmez borum nerede benim?
Kim sistemi çok merak ediyorum. Su geçirmez boru olmasa ne olur? Bozulur mu?
Patlıyor, yani çalışmıyorlar yani. Buhar motor olduğu için su şey yapması lazım.
Hmm.
Şimdi öncelikle buradan suyu getiriyoruz.
Bakayım nereden suyu getiriyorsun ya? Aman Allah'ım o su nasıl gitti oraya ya?
İşte I'm a genius. Bak şimdi motorun içine doluyor.
Ha bir dakika. Şu accumulator ha motorun içine doluyor yandan. Akım, akıyor ise doluyor.
Hı hı.
Peki bu sınırsız su mu yandaki?
Şimdi. Evet evet.
Nasıl iki böyle nasıl sınırsız?
Normalde de iki suyla sınırsız yapıyoruz ya.
Ha.
Bu modun parçası olarak hani op olmasın diye yine iki su gerekiyor.
Hmm. Tamam.
Şimdi bundan elektriği alacağız. Tahta lazım bana. Tahta.
Motordan mı?
Tavuk oraya nasıl çıkmış?
Nereye çıktı?
Tavuk!
Abi biz nasıl çıkıyorsak bence o da çıktı öyle. <laughs> Masadan mı atladı acaba?
Ya ne bileyim.
Ay dışarı düştüm ben.
Hmm, yaprakları çift kat yapmak lazımmış.
Yani. Kaçtı mı tavuk? Aa yok.
Yok burada. Geri soktum içeri. Ya oğlum oradan çıkıyor işte.
Chest'lerden mi çıkıyor?
Evet bak buradan çıkılıyor böyle.
Ya çıkarsa çıksın sonra yeni tavuk alırız ya.
Ya ama ben bu tavuğu çok seviyordum.
Tahta mı istiyorsun sen, atayım mı?
Ha, aynen bir tane. Bir tane değil de iki tane.
At. Üstüne değil, dur bir daha üstüne atayım. Yo.
Bekliyorum.
Geldi mi?
Geldi mi? Heh. Teşekkürler.
Tavuk kafasını crafting table'ın içine soktu.
Şimdi hı, buna redstone takacağız.
Redstone vereyim mi?
Yok var bende, sağ olasın.
Her şey var benim üstümde de.
İyi, biliyorum eski şeylerden.
Şimdi.
Allah.
Ne önemli değil. Ay pardon pardon, çekil çekil.
Ah.
Oğlum şunu kıracağım. Hı. Şimdi ilerideki motora da hazır olalım diye şimdiden hazırlıyorum. Onu. Hı.
Hı.
Bunu alıyorum. Sonra bu elektriğin hepsini buraya götüreceğim.
Boru elektriği mi?
Aslında bu kadar derin olmasına da gerek yokmuş.
Boru elektriği mi taşıyor ki?
Hı?
Boru elektrik mi taşıyor?
Evet.
Güç yani güç. Kabloyla taşınmıyor muydu ya? O benim şu an aklım gitti.
Kabloyla da taşırız. O elektrik, bu megajul.
Hmm.
İkisi farklı Kenan, teessüf ederim.
Ben şuradan çıkayım da bari. Ay geç olmadan.
Hmm, nasıl yapıyorduk bunu? Şöyle yapıyorduk. Bir, iki tane daha lazım. Oh! Ya! Parkur.
Onu nasıl keseceğiz?
Dur şimdi.
Dörtleri.
Bir dakika. Hayır oğlum, kırma. Ya. Hı. Şimdi bana bir tane daha taş pişirmem lazım.
Taşla ne yapıyorsun?
Boru.
Hmm. Sawmill ne yapıyor peki bu şeyde? Pulverizer ile furnace anladım da.
Hmm, tahtayı koyuyorsun. dört yerine sekiz tane çıkıyor.
Hmm, o ne için peki tahta?
Nasıl tahta?
Ya o da aynı şey, ayrı bir şey yani.
Yani çoğaltmak için o da tahtayı.
Fırınla alakası yok yani.
Yok yok. Tahtayı çoğaltmaya yarıyor o da.
İyiymiş.
Şimdi çılgın bunu yaptık. Şundan lazım. Ve
Kaçıncı dakikadayız onunla baktın mı?
oha, yirmi iki dakika olmuş.
Kes kes.
Evet arkadaşlar, büyük açılışımızı bir sonraki videoda yapıyoruz. Şimdi nasıl bitiyor?